Günaydın, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Cuma günü ve Asena okula gitmeyecek. Bugün bir gezi vardı ve Asena göndermiyorum. Şöyle söyleyeyim. Yani her ayda bir şey var ya. Her ayda bir şey var. Birisi oraya gidiyor, birisi oraya gidiyor, şuraya gidiyor, buraya gidiyor yani.
Abone olun.
Bir de hep yani para ödemem lazım. Kusura bakmayınız, 3 tane çocuğum var. Bazen gezilerde 300 TL, bazen gezi 100 TL, bazen şey bir kere Aleyna için 300 TL ödedim, sinemaya gittiler falan. Gereksiz bir şey bence ama neyse, bazen gönderebilirim. Bugün Asena'ya göndermek istemedim. Gerek yok. Hep bir şey var yani. Demek ki okula gitmeyecek. Tamam olsun. Başka zaman yine gider yani.
Abone olun. Abone olun.
Neyse, bugün ne yapacağımızı bilmiyorum.
Open.
Bakalım.
Bakalım.
Asena ileyim yani. He? Biz ne yapacağız bugün?
Anne.
Ben biliyorum. Gezi.
Senin kemerini takar mısın?
Orada.
Bunu size <laughs> göstermek istedim. Bak bunu dün yaptım ya. Böyle iğrenç bir şey <laughs> görmedim. Yani ben <laughs> tarifi takip ettim. Her şeyi doğru yaptım. Ama bunlar olmadı yani. Zaten garip ya. Bu nasıl bir garip bir şey. Bak şu şekerlere bak böyle. Neyse, Cihat şimdi bugün herhalde yine tadına bakacak. Çünkü bugün yani çok soğudular. Baya gereksiz ya. 1 kilo böyle yakın şeker gitti. Yazık ya. Bence bunlar çöp. Bunlar da yaptım. Bunlar da istediğim gibi olmadı. Bak hemen dökülüyor. Bak. Ya böyle mi olması lazım? Bir baksana bu ne ya? Suda komple gitmedi dün mesela. Çok böyle 400 mililitre su koyman lazım içinde. Ve paketin üstündeki yani 30 dakika beklerken servise hazır diyor. Cihat dedi ki akşamda ama sen 30 dakika sonra o su çıkartman lazım. Bu nasıl bir tarifi yani? Ben anlamıyorum yani. O zaman neden 400 mililitre su yaptım böyle? Çok oldu ya. Biraz daha az olsa su komple gider herhalde ama neyse ben nasıl bileyim. Ben bunu beğenmedim. Ben bunları daha önce yedim bir yerde. Her zaman çok güzel. Yazık. Bak bu dün kaç kilo şeker gitti? Dün 1 kilo 200 gram şeker çöpe gitti bak.
Bunlar çok kötü değil ama şey ya, bebek yemek yani, o kadar yumuşak. Bugün yemek konuda yine rahat oldum. Cihat diyor ki abartma fazla, akşamda hiç gerek yok. Dünden biraz tavuklu krepler var. Çorbamız da azıcık var. Cihat diyor ki milföy falan yap. Cihat seviyor. Cihat hamurlu şeyler seviyor. Benim için problem yok yani. O oruçta şu an. Yani onun istediğini yaparım. Milföy derse milföy yaparız. Sulu yemek istemiyor. Belki çocuklar için böyle yanında bir makarna yapalım hemen. Çünkü o krepler fazla beğenmediler çocuklar. Ben anlamadım ama problem yok. Bugün kolay. Şimdi tavuklara gidiyorum. Bir bakalım yumurta var mı diye. Asena burada güzel bir şey çiziyor. Hi Seth. Ne yapıyorsun?
Ben
Oh, wow. O ne?
Bu yaptısı.
<laughs> Komik.
Bu yaptı. Komik yaptı.
Ben tavuklara gidiyorum, tamam mı?
Tamam.
Bakalım yumurta var mı?
Yumurta kedisi bu şey yapsa şey yapacak kişiye kar yapacak kapıya.
Pişireceğiz.
Evet.
Güzel. Merhabalar. Size su açayım, tamam mı? Geliyorum. Gelmedim. Tamam. Bak birisi oturuyor. Var zaten. <laughs> Tamam. Sonra geleyim. <laughs> Bunları çok seviyorum ya. Bunlar çok tatlı. Bizde 13 tane tavuk var herhalde. Bakayım. 1, 2, 3, 4, 7. Burada 7 tane. Orada 2, 3, 6. Yok, 14. Birisi içeride oturuyor hala. 14 tane tavuk var. Ve her gün şimdi 8 tane yumurta çekiyor. Yani bir düşünsene hepsini yaparsa. Şuna bak. Çıktı bak. Çıktı. Ben bir gideyim bakayım ne yaptın orada. Kaç tane var şimdiye kadar? 1, 2, 3, 4. Şimdi 6 tane var. O zaman bırakayım orada. Bekliyorum. Bak ne güzel. Böyle komple makineye gider. Yani sadece bunlar için çok üzüldüm. Belki böyle bir şey kapatırım ya. Şöyle şeyle. Yazık. Ya bu kullandık diye böyle oldu herhalde ama sadece burada alt, yani en alta. Burası pis. İşte o temiz olacak.
Çok güzel bir şey yani. Çok güzel bir marka. Çok sağlam. Ama tabii ki kullandık yani. Ondan çok pahalı satmayacağım. Olmaz. Bu bak bu var ya. Bu çok özel bir şey. Bunu arabada kullansan çok güvenli oluyor. Bebek için. Bunun içinde takılıyorsun. Şöyle gibi ya da öbür taraf. Biz hiç kullanmadık. Neden kullanmadık? Bizim arabamızda o zaman da Isofix yoktu. Yani arabanda varsa kullanabiliyorsun sadece ama ben bunu set olarak aldım yani bakmadım tabii ki. <laughs> Böyle aldım. Ondan kullanmadık hiç. İnternette baktım. Ebebek'te şu an benim otokoltuk ve Isofix Base set olarak 9000 TL'ye satıyorlar. Tabii ki o tertemiz yeni bir şey. Benimki yani kullanıldı diye çok fazla pahalı satmam tabii ki. Ama bizimki ya çok sağlam hala işte. Hiç kaza falan görmedi. Bu ya ona göre tertemiz, belki 2,5 alabilirim hala, bilmem. Tamam, Miraç okuldan geldi. Miraç hep yumurtaları kontrol ediyor. Bakalım kaç tane var. Dikkat et. Geçen gün çok güzel bir muhallebi yaptım. Güllaç içinde koyduk lan. Ve bugün dedim ki Cihat'a tatlı olarak ne yapacağım? Ya bir şey gerek yok diyor. Dünden şunlar duruyor. Dedim ki ben onları sevmiyorum. Yani olmadı çünkü. Dedim ki bir sade kek yapayım ya. Ondan sonra Cihat'ın fikri geldi. Diyor ki sen o muhallebi yine yap. Kek içinde süreceğiz. Böyle Alman pastası gibi tarz oluyor. Üstünde pudra şeker. Süper. Şimdi onu yapacağım zaten bak. Bu artık yaptım. Vallahi ben usta oluyorum ha. Ben usta oluyorum. Şimdi kek yapacağım. Akşam da böyle kahvaltılık tarzı yapacağız. Milföy dedim önce ama başka bir fikrim var. İnternette bir video gördüm. Onu da yapacağım. Bu kadar. Bugün kolay bir gün. Tamam. Çok sıkıldım. Ben bir şey koymayı unuttum. Sizce ne koymayı unuttum? Şimdi baştan başlamam lazım. Böyle bir kek olmaz yani.
Böyle kek yani yemeyeceğiz. Kabartma toz yok. <laughs> Neyse. Yine bir başka kek yapacağım. Böyle yemez. Bak bu daha iyi. Evet. Camlar çok pis ya. <laughs> Bakar mısınız? Akşama bir şey hazırlanıyorum. Böyle çok kolay bir şey. Bir video gördüm. Çok lezzetli görünüyor. Size hızlı şekilde göstereyim. Tamam ve ondan sonra bir tane daha koyuyorsun üstünde. Ve şimdi böyle akşamda tencere içinde pişireceğiz. Kek hazır. Belki görebilirsiniz. Yani iki kat kestim ve ortada krema sürdüm. Ve üstünde pudra şeker. Çok böyle estetik bir şey değil ama tadı yine güzel olacak, inanıyorum. Tamam arkadaşlar, iftara 10 dakika kaldı. İşte hayatım böyle. Şimdi başlıyoruz buradan.
Ne yapacaksın anne?
Bir şey yapacağım. İnşallah olacak. Şöyle. Böyle iki tane yumurta. Bir tane. İşte olmadı. Yetmiyor bak, şimdi fark ettim. Şöyle 3 tane yumurta. Üstünde bunu ya, koyuyorum. Ondan sonra ay hayatım böyle, benim hayatım böyle. Hep stres. Şimdi 1, 2, 3, bilmiyorum. Herhalde yine 3 tane. Belki fazla. Vallahi hiç, hiç bilmem artık. Belki 2 tane yeter. Arkadaşlar bilmiyorum. Stresteyim şimdi. Bunun içinde tuz koyacağım. Tamam, bir şey yok. Tuz koyuyorum.
Üstünde şöyle hoppala. Şimdi şey kapatıyorum. Bakalım nasıl olacak. İşte bilmiyorum. Bunu internette gördüm. İnşallah olacak. Olmazsa yazık. <laughs> Tamam, şimdi dönmemiz lazım bunu. Ne? Yok, daha gelmedi ya. Baba daha yok bile. Bir, iki. Oha! Ne oldu lan? Çok mu yumurta oldu ya? Geen idee of het goed is. 5 dakikamız kaldı arkadaşlar. Bir kontrol edeyim. Güzel görünüyor yani. İnşallah olmuş. İnşallah. Yoksa üzüleceğim. Neyse, kapatıyorum. Yoksa yanıyor. Az kaldı. Hadi çocuklar sofraya. Baba geldi. Tam zamanda geldi bak. 4 dakika kaldı. 3 mü? Otur hemen. Geldi mi baba? Hoş geldin. Hadi çabuk.
Şey, tavuklara yem verdin mi?
Daha vermedim. Koştum kaçtım. Şimdi diyorum otur.
Hadi hemen.
Papa sabret kapısına.
Otur, ben tavuklara yem vereceğim. Otur.
Oha, bu nereden çıktı?
Ay, değil mi yanlış.
Hadi anne.
Anne diyor.
Oh, ik heb echt geen conditie.
Şu an açabilirsin.
Hayır. Ezan okunmadı daha.
Hayır daha Mira.
Git.
Ya ezan.
Tamam, duyacağız. Merak etmeyin. Oh.
Allahu Ekber.
Arkadaşlar.
Nasıl aşkım? Bak.
Güzel.
İyi mi?
Yiyecek var mı bundan?
Hayır.
İlk çorba yiyeceğim ben.
Niye?
Onlar fazla sevmediler dünya. Ben bir tane yerim
Allah Allah.
Büyük büyüksün.
ben.
Büyük büyük.
Getir.
Sana makarna yaptım aşkım. Sana özel.
Getir ver.
Ben pilavımı.
Makarna.
Aa, bu ben bu pilav bu makarna.
Sana yaptım.
Sen Asena ama bir kere otur. Köpeğe bak atı.
Ha?
Ezan. Duydun mu ben?
Sana da vereceğim aşkım yemek. Bekle. Arkadaşlar bu videoda böyle çok eridi ya peynirler. Burada o kadar fazla eritmedi ama tadı süper yani. Gerçekten tavsiye ederim.
Mükemmel.
He?
Mükemmel.
Çok güzel.
Hmm.
Süper valla.
Ya ben çok güzel olmuş. Neredeydin euroları?
Söyle, söyle.
Neredeydin dolarları?
Söyle, söyle.
Neredeydin altınları?
Söyle.
Boğazında kalsın. Boğazında kalsın.
Bozmana kalsı.
Az önce müziği açtık bunu odada çalıyor.
Ama sana bir şey diyeyim mi?
Bir kekimi göstereyim.
Bak diyor ki
Cihat dedi ki olmadı. Yani
Bir yanda baba.
köşeleri olmamış.
he?
Çok sert ilk defa ama kötü değil.
Çünkü yanlış yaptım. Yanlış şey yaptım ya. Normalde başka bir kap mı demek? Kap içini yapıyorum.
Hı.
Ama tadı güzel valla.
Baba.
Bence bence güzel değil mi?
Biz bir yanda odada nerede söylüyorduk, sonra bir yandan
Mama, het is niet lekker. Het is fantastisch.
Yemeğini
tableti açtık.
Duydun mu ne diyor?
ne diyor?
Het is niet lekker. Het is fantastisch. Bak. Güzel değil diyor. Mükemmel diyor bak.